Bu şehirden gidiyorum. Gözleri kör olmuş kırlangıçlar gibi. Gururu yıkılmış soyadlar gibi. Bu şehirden gidiyorum. İnsanlar taş gibi bana yabancı. Ağaçlar bensiz hüküm giyecek bulvarda. Bir tambur bir yalnızlığı anlatıyorsa o ışıksız pencereden, ben onu duymuyor gibiyim. Bir ağaç ölüyor kapımızın önünde. Ben onu bile duymuyor gibiyim. Bu şehirden gidiyorum. Gömerek geceyi içime. Sabahın hüznünü beklemeden. Gidiyorum bu şehirden.